Hane Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte vaillant Kombi'de açma kapatma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte video içeriğimize de başlıyoruz. Yani bu işlemi yapmak oldukça basit. Vaillant V serisi kombi için özel olarak tasarlamış olan bu açma kapatma ayar düğmesi kombinizin kullanımını kolaylaştırmaktadır. Yeni modellerde direkt olarak açma kapama olarak görebiliyorsunuz. Eskilerinde ise genellikle e, kombinizi açıp kapatmak için şalteri kullanabiliyorsunuz. Hemen e, ne diyelim yan tarafında yer alıyor Vaillant kombinizin. Ama üzerinde on off butonu yer alıyorsa bu buton yardımıyla ister kombinizi açık konuma getirebilir, isterseniz kapatabilirsiniz. Bu tamamıyla sizin elinizde. Mesela bir yere gideceksiniz seyahate, kombinizin kapalı kalmasını istiyorsanız off konumuna getirip e, o şekilde bırakabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.